Merhaba. Cüneyt.
Cüneyt Bey, memleket?
Bayburt.
Bayburtlusunuz. Kaç yıldır buradasınız Fransa'da?
Doğma büyüme burada.
Doğma büyüme buralısınız. O zaman birkaç soru soracağım size. Makaron mu baklava mı?
Baklava tabii ki.
Baklava. Krem brûlée mi kazandibi mi?
Krem brûlée.
Ondan sonra ekler mi ev ekmek kadayıfı mı?
Ekmek kadayıf.
Bœuf bourguignon mu etli kuru fasulye mi?
Etli kuru fasulye.
Tercihlerinizin çoğu Türk yemekleri.
Evet.
Ama Fransa'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Ve Fransız mutfağı Türk mutfağından daha meşhur dünya çapında.
Evet.
Ama niye Türk mutfağını tercih ediyorsunuz?
Nasıl diyelim? Daha çok çeşit var.
Türk yemeklerinin çeşit daha fazla.
Bizim daha çok domates soslu ya da salçalı ya da yoğurtlu.
Evet, salçalı. Evet. Evet.
Bunların daha çok yani çok farklı tatlar var.
Fransızların tatlı daha fazla.
Evet.
Mesela Fransız yemeklerini deyince aklınıza ne geliyor? Veya sofranızda yenge hanım sofranıza koyduğu Fransız bir şey. Var mı yenge hanım Fransız yemeği yaptığı?
Fransız bir şey yok.
<clears throat> Hep Türk yemekleri mi yapıyoruz evde?
Genelde tabii ki Türk yemekleri karışık.
Karışık. Ratatouille yapıyorsunuz.
Ratatouille, pot-au-feu.
Pot-au-feu ne? Ben Fransızca bilmiyorum.
Pot-au-feu işte nasıl diyelim? Bir patatesli bir sebzeli et de var içerisinde.
Evet. Hı.
Aynı anda çorbası da içiliyor. Çorbası da oluyor.
Aslında bir Fransız yemeği bu.
Çok uzun süre pişen bir haşlanan bir düdüklüde genelde.
Haşlanan, pişen. Evet. Bu yemeği Türk yemeklerinden daha lezzetli diyorsunuz. Genelde. Yani evde yapılanlar.
Yani Fransız yemeklerinde favorim odur.
Evet. Türk yemeklerinde
Dolma.
dolma.
Evet.
Biber dolması mı, patlıcan dolması mı, kabak dolması mı, biber dolmasını tercih ediyorsunuz.
Biber dolması. Evet.
Fransızlarda yok mu doldurulmuş pizza falan? Meşhur olan, tabii meşhur olmayanı bilmiyorum.
Tomat farsi var mesela.
Evet. Domatesi dolduruyorlar.
Domatesin içinde.
Domates dolması gibi.
Evet.
Türk yemeğine benziyor mu Türk dolmasına?
Hayır, alakası yok.
Pirinç yerine ne var?
Sirkeli oluyor.
Sirkeli.
Evet.
Ekşi yani.
Ekşi.
Yani Karadeniz'in turşu kavurmaları gibi mi?
Fazla benzemiyor ama ona benzer.
Bayağı bir ekşi yemek diyorsunuz ha?
Evet.
Tamam. Hangi yemek daha sağlıklı sizce? Fransız yemeği mi, Türk yemeği mi?
Fransız.
O niye?
Kesinlikle. Bizim yemekler çok yağlıdır.
Fransız yemekleri değil o kadar.
Değil. Hiç değil.
Hiç değil.
Hiç değil. Yani tabii ki.
Ondan mı tutuluyor yoksa?
Sağlıklı beslenme, sadece sağlıklı beslenmeye bakarsak Fransız yemeği tabii ki.
Evet. Gastronomi ile uğraşan vatandaşlarımıza ne söylemek istiyorsunuz? Burada Fransa'da yaşayan bir Türk olarak, Ege mutfağı tatmış olan birisi olarak Türkiye'de.
Devam etsinler. Kolay gelsin yani onlara.
Tamam, teşekkür ediyorum.